Merhaba arkadaşlar. altıncı sınıfın ilk konusu olan üslü ifadelerle bugün ilk dersimize başlayacağız. Arkadaşlar üslü ifadeleri aslında beşinci sınıfta görmüştünüz. Bir sayının karesini alma veya bir sayının küpünü alma konusunda bu konu hakkında kısmen de olsa bazı bilgiler öğrenmiştiniz. Şimdi bunu biraz daha ilerleteceğiz arkadaşlar. Bir sayının karesini ve küpünü almaktan daha büyük kuvvetlerini bulmayı bu dersimizde öğrenmeye çalışacağız. İlk olarak arkadaşlar bir üslü ifadenin iki sayıdan oluştuğunu ve bu iki sayının da yerine yazılan, yani bu iki sayı yerine yazılan sayıların e, hangi anlama geldiğini iyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü bu konu sadece altıncı sınıfta değil, hem yedinci sınıfta hem de sekizinci sınıfta önümüze gelecek. Hatta L G S'de de bu konudan sorular geliyor arkadaşlar. iki tane, üç tane, bazen daha fazla da olabilir. E, dolayısıyla arkadaşlar çok önemli bir konu, lisede de yine önümüze gelecek. Temeli sağlam alırsak devamı da inşallah güzel bir şekilde gelir. Arkadaşlar burada altta yazılan sayıya, şu ikinin yerine yazdığımız sayıya taban deniyor arkadaşlar. beş olarak yazdığımız sayıya da üs veya diğer adı da arkadaşlar kuvvet. Peki üslü ifade arkadaşlar, mesela burada ikinin üstüne beş yazıldığı zaman bu ne anlama geliyor? Bakın burada yan yana beş tane iki yazdık. Çünkü neden? ikinin üs veya kuvveti yerine yazılmış olan sayının beş olmasından dolayı. Yani buradan şu sonucu ulaşıyoruz. Şu sonucu çıkarıyoruz. Bir sayının tabanındaki sayı, bir üslü sayının tabanındaki sayıyı üstündeki sayı kadar kendisiyle tekrarlı olarak çarparız. ikinin üssü beş olduğu için beş tane ikiyi yan yana çarparız arkadaşlar. Bunları da sırayla çarparsak iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki de otuz iki. Bu da işlemin sonucu olur. Peki bu sayıyı nasıl okuruz, bu üslü ifadeyi? Arkadaşlar bir sayının üssü iki olursa onun e, özel okunuşunu beşinci sınıfta öğrendik. Karesi deniyordu. üç olursa küpü deniyordu. Fakat e, diğer sayıların böyle özel bir ismi yok. Ama her üslü ifadenin arkadaşlar iki farklı şekilde, en az iki farklı şekilde okunuşu var. Mesela bu örneğimizdeki üslü ifadenin okunuşu iki üssü üç pardon beş veya iki ikinin beşinci kuvveti şeklinde okunur arkadaşlar. Yani ikinin üstüne beş yazdığımız zaman iki üssü beş veya ikinin beşinci kuvveti olarak okuruz. Fakat arkadaşlar şöyle alt taraflara mesela şuraya yazayım. Diyelim ki bir sayının mesela tabanı üç olsun, üssü de iki olsun. Bunun okunuşunu üç üssü iki veya üçün ikinci kuvveti veya üçün karesi olarak okuyabiliriz. Bakın burada e, özel bir ifade daha kullandık. Kullandığımız ifade ne arkadaşlar? üçün karesi. İşte bu beşinci sınıfta öğrenmiş olduğumuz konuydu. Şimdi bir de başka bir örnek daha verelim. Evet, diğer örneğimiz arkadaşlar beş üssü üç. Bunu da yine zaten okumuş olduk. beş üssü üç şeklinde veya beşin üçüncü kuvveti veya arkadaşlar hatırlayın bakalım. beşinci sınıfta bunun okunuşunu nasıl öğrenmiştik? Tabii ki beşin küpü şeklinde okunduğunu öğrenmiştik. Evet, bu beşin küpü ve üçün karesi ifadelerinde, yani bir sayının üstünde iki olursa ona karesi dendiğini, üç olursa küpü dendiğini beşinci sınıfta öğrenmiştik arkadaşlar. İşte bu sene de ne öğrendik? Ee, sadece bir sayının, yani bir üslü ifadenin karesinin veya küpünün alınmasıyla sınırlı olmadığını, daha büyük kuvvetlerinin alınabildiğini ve bunların da en az iki farklı okunuşu olduğunu şu an itibariyle öğrenmiş olduk. Şimdi bununla ilgili örneklerimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci örneğimiz şöyle. Aşağıdaki tekrarlı çarpım olarak verilen ifadeleri üslü ifade olarak yazalım. Hemen sayalım arkadaşlar. Kaç tane iki var burada bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. O zaman arkadaşlar burada tekrarlı olarak çarpılan sayıya ne diyorduk biz? Taban. Tabana iki yazıyoruz. Kaç tane ikiyi çarptık arkadaşlar? on tane. O zaman üstüne de on yazıyoruz arkadaşlar. Evet. Üstüne de arkadaşlar on yazarsak bu sayının okunuşu da iki üssü on veya ikinin onuncu kuvveti şeklinde olur. B şıkkına baktığımızda arkadaşlar sadece sekiz yazılmış ama üstünde hiçbir şey yazmıyor. Acaba bunu biz nasıl okuyacağız diyen arkadaşlarımız olmuş olabilir. Arkadaşlar bunun üstünde aslında gizli bir bir vardır. Dolayısıyla bunu biz e, yazarken sekiz üssü bir olarak yazarız. Yani arkadaşlar buradaki bir yazılsa da e, yazılmasa da biz onun var olduğunu biliriz. Zaten yazılsa biliriz. Yazılmasa da orada bir olduğunu bilmemiz lazım. Çünkü ilerleyen dönemlerde arkadaşlar, yani sekizinci sınıfta özellikle orada bir yazdığını eğer bilmezsek birçok soruyu yapamayız. O yüzden şimdiden orada bir yazdığını bilmemiz sekizinci sınıfta bize çok rahatlık sağlayacak. Tabi bu senede yine bazı sorularda arkadaşlar önümüze o sayının üstünde bir şey, bir şey yazmıyorsa bir olduğunu bilmemizi gerektirecek sorular çıkabilecektir. Onun için bu bilgi de önemli bir bilgi. Yani şöyle diyelim arkadaşlar, bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir.
Evet, gördüğünüz gibi sekiz üssü bir oluyor arkadaşlar. Hemen bunun yanına ilgili kural da yazayım. Siz de not alabilirsiniz. Bütün sayıların, bütün doğal sayıların diyelim, birinci kuvveti kendisine eşittir. Bu yüzden arkadaşlar eğer bir sayının üstünde bir yazmıyorsa demek ki orada ne varmış arkadaşlar? Tabii ki de bir varmış. Yani bir yazılsa da yazılmasa da bizim orada birin olduğunu biliyor olmamız gerekiyor. Hemen C şıkkındaki örneğimize bakarsak arkadaşlar, C şıkkında beş çarpı beş yazıyor. iki tane beş yazmış. Bunu hemen beşinci sınıftan arkadaşlar hatırlayacaksınız. Burada gördüğünüz gibi iki tane beş var. O zaman biz bunu beşinci sınıfta nasıl öğrenmiştik? beşin karesi şeklinde öğrenmiştik arkadaşlar. Biz de hemen bunu yazalım. Evet, iki tane beş olduğu için beşin üstüne iki yazarız. beş üssü iki, beşin ikinci kuvveti veya beşin karesi şeklinde okuruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir ayrıntıyı söylemeyi e, şu an aklıma geldi. Dikkat ederseniz bizim yaptığımız yukarıdaki örneklerde bakın şuralarda e, nokta koymuştuk ikilerin arasına. Ve burada da bakın A şıkkında da yine ikilerin arasında böyle nokta görüyorsunuz. Arkadaşlar bunlar artık e, bu sene yeni öğreneceğimiz, yeni öğrendiğimiz bir e, gösterim şekli arkadaşlar. Neyin gösterimidir bu? Burada da bakın çarpı işareti koymuş. Bu çarpma işleminin arkadaşlar gösterimidir. E, şimdi bu altıncı sınıfta arkadaşlar ilerleyen dönemde e, cebirsel ifadeler isimli bir konu öğreneceksiniz. O konuda X harfini göreceksiniz. Biliyorsunuz X harfi çarpıyla aynı şekilde şu şekilde yazılıyor arkadaşlar. İşte bu X harfiyle çarpma işlemindeki çarpının, çarpının birbiriyle aynı olmasından dolayı birbirine karışma ihtimali var. O yüzden arkadaşlar artık altıncı sınıf itibariyle çarpma işlemi yerine arkadaşlar nokta, bildiğimiz nokta sembolünü kullanacağımızı bilmemiz, öğrenmemiz ve bunu bu şekilde kabul etmemiz gerekiyor. Şimdi D şıkkında da yine arkadaşlar hemen aklımıza gelmiştir. beşinci sınıfta da biz bunu görmüştük. üç tane yan yana on bir yazılmışsa arkadaşlar tabandaki sayı on bir olacak. Yan yana kaç tane çarpılmış arkadaşlar? üç tane. O zaman üstüne de üç yazacağız ve bunu okurken de on birin küpü, on birin üçüncü kuvveti, on bir üssü üç şeklinde üç farklı şekilde okuyabiliyoruz arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. Okunuşları verilen üslü ifadeleri yazınız diye ifade etmişiz arkadaşlar. A şıkkında beş üssü dört e, şeklinde verilen sayının kaç olduğunu hemen yapalım arkadaşlar. Yazalım. E, bu arada arkadaşlar ben Soruları yaparken siz e, soruları ben daha çözmeden önce videoyu durdurun. Tek tek bütün soruları çözmeye çalışın. Tabii ilk başta e, eğer hiç bilmiyorsanız birinci örneği dinleyin, nasıl yaptığıma bakın. Ondan sonraki örnekler arkadaşlar videoyu durdurup kendiniz çözün. Sonra benim çözümlerimi dinleyin. Hatalarınız varsa e, düzeltin arkadaşlar. Eğer hatalarınızı e, düzeltirken nasıl düzeltileceğini anlayamadıysanız ya da benim çözdüğüm şekli eğer anlayamadıysanız arkadaşlar yorum kısmında işte anlayamadığınız yeri sorarsanız müsait oldukça, fırsat buldukça cevap vermeye çalışırım. Burada arkadaşlar beş üssü dört yazacağız. Bakın ben önce bunları tek tek e, tabanlarını yazayım. Sonra da üstlerini yazayım. Birbiriyle daha iyi e, ayırt edebilmek için arkadaşlar. Burada dördün karesi dediği için tabana dört yazacağız. yedinin beşinci kuvveti dediği için tabana yedi yazacağız. E, onun küpü dediği için tabana on yazacağız. E, sonra arkadaşlar e, beş üssü dört dediği için beşin üstüne dört yazacağız. Evet. Burada beş üssü dört oluyor bakın. dördün karesi dediği için dördün üstüne iki yazacağız. yedinin beşinci kuvveti dediği için yedinin üstüne beş yazacağız. onun küpü dediği için onun üstüne de üç yazacağız. Dolayısıyla arkadaşlar beş üssü dört beşin dördüncü kuvveti şeklinde okunur A şıkkı. B şıkkı dördün karesi dördün ikinci kuvveti veya dört üssü iki olarak okunur. yedi üssü yedinin beşinci kuvveti de yedi üssü beş şeklinde de okunabilir. onun küpü de on üssü üç veya onun üçüncü kuvveti şeklinde okunabilir. Şimdilik arkadaşlar bu e, örneklerle e, yetinebiliriz veya aslında bir de bu üslü ifadelerin sonuçlarını bulmayı da e, bu örneğimizde mesela A şıkkında, B şıkkında ve D şıkkında bu sayıların değerlerini de bulalım arkadaşlar. Mesela beş üssü dört kaçtır acaba? Arkadaşlar yan yana beş, e, dört tane beşi çarparız. Bakın beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş yüz yirmi beş, yüz yirmi beş kere beş de altı yüz yirmi beş olur. Bu şekilde değerini de bulabiliriz. Mesela dördün karesi dört çarpı dörttür arkadaşlar. dört kere dört on altı, bu zaten kolay. yedinin beşinci kuvveti büyük olduğu için onu atlıyorum arkadaşlar. onun üçüncü kuvveti de arkadaşlar e, yan yana üç tane on yazarak yapabiliriz. Bakın şöyle on çarpı on çarpı on. Bu da eşittir arkadaşlar bin olur. Şimdi bunlarla ilgili e, ayrıntılar var arkadaşlar. Mesela bazı üslü ifadelerle ilgili pratik temel bilgiler var. Onları da bir sonraki dersimizde vermeye çalışacağım. Sonrasında da arkadaşlar e, biraz daha örnek sorular çözmeye çalışacağız inşallah. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çalışmalarınızda sizlere başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.